Bilmiyorum, belki ayıp etmiş olabilirim. Ben kendimi bilmezken seni üzmüş olabilirim. Ama bil ki hepsinin sebebi var. Gerçi sen sonuca baktın ama belki böyle söylersen bir faydası olur. Hemen bırakmasaydın keşke elimi. Ne güzel sıcacıktı. Derin bir bağ aniden kopmuş gibi oldu. Biliyorum eşeklik bende. Ama ne yapayım? Bu kadar hatırlıyorum efendi olmayı. Bu da seni ilgilendirmez biliyorum. Ama ne yapayım? Bahaneden başka bir şey söyleyemiyorum. Utanıyorum çünkü yaptığımdan. Senden çok kendime karşı. Zaten insan tüm duyguları kendi içinde yaşayıp, başkasının da aynı şeyi hissettiğini zannederek utanırmış. Ben de çok utandım. Ama hayat bu değil mi? Bazen yanlış yapmalısındır doğruyu iyice anlamak için. Ben aynı hatayı ikinci kez yapmadım ki. İlk defa üzdüm seni. Bir defacık. Küçük çocuklar gibi. İnsan sevdi mi affetmez mi hem? Biraz olsun nazı geçmez mi sevdiğine? Böyle beklemek daha da utandırıyor beni. Zaman uzadıkça aklıma geliyor aynı sahne. Bilmiyorum, belki beklememeli artık. İçine atmalı ve yutmalı nazikçe. Ey sevdiğim, durum karışık gördüğün gibi. Duygular denizinde küçük bir kayık oldum yine. Ne sahibim var, ne de limanım. Belki de beni özgür bıraktın. Belki de bir şiire daha bahane yarattın.